sana dünyanın en güzel kelimelerini bir araya getirip, şiirlerin en güzelini hediye etmek isterdim. Lakin her kelime seni gördükçe değerini yitiriyor. Senin değerin yanında sönüyor ışıltısı. Sana senli şiirler yazmam gerekiyor. Zira senden bahsettiğim her şiirde farklı güzellikler ortaya çıkıyor. Farklı bir tat, farklı bir his, farklı bir doku. Kelimeler canlanıyor senin adının yanında. Tıpkı göğüs kafesimden çıkan kalbim gibi, infilak edecek gibi, dolu dizgin koşuyor aşkına. Ben bu aşkın fuzulisi, ben bu aşkın hasafı. ben bu aşkın zarif oğlusuyum. Akifi saymıyorum bile. Ben bu aşka Mozart'ın ahenk dolu notalarını, Farid'in en güzel bestesini sakladım. Şimdi bir resim çiziyorum, duyduklarımla, gördüklerimle. Bir resim çiziyorum, Da Vinci'den aldığım dersle. Bir resim çiziyorum, seni çiziyorum. Sana olan aşkımı çiziyorum tuallere. Şimdi dur ve dinle, seni seviyorum. Bugün de sonsuzluğun eşiğinde seni seviyorum. Sen beni sevsen de, sevmesen de seviyorum seni.''